Bahçenize harika bir yürüyüş yolu yapmayı mı düşünüyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Şimdi size en çok kullanılan 5 şık ve dayanıklı taş türünü anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. 1 numara bazalt dik kesme, doğal taş. Hem en dayanıklısı hem de en şık olanı. Özellikle villa ve modern tarzda bahçeler için mükemmel bir seçim. İkinci sırada kalker, yani limestone taşı var. Açık renkli olduğu için sıcak havayı emmez, ayaklarınızı yakmaz ve bahçenize çok doğal bir hava katar. Üçüncüsü, kayrak taşı. Eğer organik, rustik ve doğallıktan yanaysanız, kayrak taşıyla harikalar yaratabilirsiniz. Dördüncü seçeneğimiz baskı beton taş. Farklı desen seçenekleri sunar, kaymaz ve gerçekten uzun ömürlüdür. Üstelik bakımı da çok kolay. Ve son olarak 5 numara kilit taşı parke. Bu, en ekonomik ve döşemesi en kolay olan yürüyüş yolu taşıdır. Umarım bu bilgiler bahçeniz için en uygun taşı seçmenize yardımcı olur. Daha fazlası için Plantopia kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.